Gelelim Ekrem İmamoğlu'na. Yayın herkeste her yerde paylaşmanızı rica ediyorum. Son 20 dakika, yarım saat. Şimdi her Aralık ayında ortaya koyan bir mizansen var. İşte Mevlana Celaleddin Rumi. He. Şimdi biz bu vakaya zaten bir kere taraf olmadığımızdan dolayı şimdi burayı eleştirmek bana zor geliyor. Yani çok zor gelecek burası şimdi bana. Şimdi CHP'li İBB Türkçe ezan ve Kur'an-ı Kerim okuttu. Arkadaşlar baştaki milimetrik sapma ilerideki uçurumlara delalet eder. Siz zaten şerrul umuri muttesedat, küllü muttesedatun bidatun, küllü bidatun dalaletun ve küllü dalaletun finnâr. Ev kama kal fi kama kal. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hadisini sonradan ortaya çıkan her şey şerrul muttesedattır. Sapkınlıktır. Küllü muttesedatun bidatun. Bütün sapkınlıklar bidattır. Küllü bidatun dalaletun. Bütün bidatlar dalalettir. Küllü dalaletun finnâr. Bütün bidatlar, dalaletler ateştedir. Şimdi siz bu hadisi bir unutursanız buyur. Birisi de kalkar. Yani dönmeden bahsediyorum ben. Dönme var mı İslam'da? Kur'an'da var mı? Sünnette var mı? Hadiste var mı? Ben bir şey anlamıyorum. Her şeye zıplayan birileri var bu sünnete karşı. Bu sünnete karşı. Dönme sünnete karşı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nerede dönmüş? Ve Ebu Bekir ve Ömer ve Osman ve Ali, Talha bin Sa'd bin Ebu Vakkas radıyallahu anhum ecmain nerede? Allah hepsine razı olsun. Nerede dönmüşler? Mekke'de mi Medine'de mi dönmüşler? Bedir'de mi dönmüşler? Uhud'da mı? Hendek'te mi? Taif'te mi? Nerede dönmüşler de buna çıtı çıkmıyor kimsenin. Nereden çıktı bu genişlik? Yarın biri takla atarak Allah'ı zikredecek. Aman etsin de nasıl ederse etsin mi? Onun bir 1000 senelik falan geçmişini biliyor musunuz? O muhabbetlerin. O Enel Hak'a kadar giden bir şeyler var. Osmanlı Devleti'ne karşı yapılan iç operasyonlarda İran nasıl kullanmış bu meseleleri biliyor musunuz? Araştırmanızı tavsiye ederim. Şimdi baştaki milimetrik sapma bak nereye geldi. Başa şimdi nasıl olacak zannediyorsunuz? Doğru. Yapacaklar bunu, oynayacak Ekrem İmamoğlu. Bakın açık konuşalım. Uluslararası güçlerden ne dedik? Bir İstanbul Özerk Bölgesi. Bir tek bu değil ki. Bir kavram söylemiştim, hatırlar mısınız? Fethullahsız FETÖ'cüler diye. Bunların ağzından Fethullah çıkmaz. Hatta belki Fethullah hakaret edebilirler Gülen'e. Allah ona lanet etsin. Önemli değil. Siz yapıp ettiklerine bakın, finaline bakın, yapıp ettikleri kime yarıyor diye. Şimdi ben size bir şey soracağım. Ekrem İmamoğlu'nu getir gözünün önüne.
Onun yerinde bir FETÖ imamının İstanbul'un başına geçtiğini düşün. Fethullah Gülen'in uzaktan yönetimle İstanbul'u yönettiğini düşünün. Ne yapardı? Sizce ne yapardı? İlk iş bunlar olurdu. İkinci işte La ilahe illallah Muhammedun Resulullah kısmından Muhammedun Resulullah'ı kaldırmak olurdu. Ben de diyorum ki bekleyin, ilk fırsatta Ekrem İmamoğlu bunu da yapacak. Fatih Tezcan da demişti diyeceksiniz. Arkadaşlar Ekrem İmamoğlu Pensilvanya'ya bu şekilde selam göndermek zorunda. Bak o kadar söylüyorum. Mecbur. Yapmak zorunda bunu. Eli ayağı mecbur. Onu yapmazsa cezaevinde akrabası yatan falan filan vesaire dışarıdaki o FETÖ'cülerden nasıl oy alacak? FETÖ Türkiye'de güçsüz. Burada bitiriyoruz Allah'ın izniyle ama dışarıda çok güçlü. Zaten Ekrem İmamoğlu'nun işi burayla değil ki. Dışarıyla. Burada sadece Tayyip Erdoğan'ı arkadan bıçaklayan, hançerleyen bazı dangalaklara ihtiyacı var. Ama esas dışarıda onun işi. İstanbul'un datalarını ne kadar ucuz bir paraya Amerika Birleşik Devletleri'ne sattığına, İstanbul'u Amerika'nın arka bahçesi haline nasıl getirdiğine hatırlarsanız, eğer dikkat ederseniz daha açık konuşmuş olmama zannediyorum çok gerek yok. Ege'de, Akdeniz'deki sondajlarımızdan tut da S-400'lere kadar nerelere uzandığına, nasıl selam gönderdiğine bakarsanız burayı çözebilirsiniz. Burada ne var? Çok basit. Bu gider. Bakalım. Bir dakika daha tamir edelim. Şimdi burada hanımlı erkekli bir şey var. Siz nerede gördünüz? Hocam benim kafam şöyle basıyor. Özür dilerim. Fatih Tezcan olarak acizane şunu söyleyeceğim. Şimdi ben burada gördüğüm vakit. Şuraya Hazreti Ömer'i koyuyorum. Buraya Hazreti Ayşe'yi koyuyorum. Oturuyor mu kafa? Hazreti Fatıma burada. İşte vesaire koyuyorum. Resulullah Efendimizin Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eşlerini düşün burada. Sağ oluyor mu? Oturuyor mu kafanda? Olmuyor değil mi kardeşim? Hiç yakıştıramıyorsun değil mi? Tamam. Demek ki bu direkt emperyalist işi. Direkt bu İsrail merkezi, Tel Aviv merkezli. Direkt bu globalistlerin Anadolu topraklarına nasıl fitne yayarız? Nasıl imanı, itikadı bozarız? Nasıl o gençlerin kafasını karıştırırız diye koyduğu bir şey. Ne ki gördüğünde sahabeyi iyi tanıyorsan eğer, ne ki sahabeye yakıştırıyorsundur olur. Olur. Ne ki yakıştıramıyorsundur olmaz. Şimdi bu yakışıyor mu? Var mı? Oturuyor mu kafanıza böyle bir şeyler? Sadece giyimden bahsetmiyorum ben. Olup bitenden bahsediyorum. Bana Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Nebi'nin ve yanındaki sahabenin yaptığı bir tane ibadetten bahsedin ki uyutsun.
Hayır, hepsi uyandırır. Salata bak, namaza bak, oruca bak, abdeste bak. İstediğin şeye bak. Cihada hiç bakma. Cihat zaten tamam cihat. Yani mukateleden bahsetmiyorum. Hayatsal olarak bana Peygamberin aleyhissalatü vesselam ve yanındakilerin, sahabenin, Allah hepsinden razı olsun, Kur'an'ın emrettiği bir tane bir şey söyleyin ki uyutsun. Bulamazsınız. Çünkü İslam bir devrim ve direniş konseptidir. Şimdi birilerinin anlatmaya çalıştığı gibi evvela nefsimizi kurtaralım. Önce nefsimiz. Nerede söyledi onu? Onu boş ver onu. Susturun onu. Hocam bir dakika, tamam emce tabii nefisle mücadele önemli. Nerede söyledi onu? Niye onu soruyor? Susturun onu. Onu niye susturun onu? Onu Bedir Savaşı'ndan sonra söyledi. Müptezel, ömründe bir tane cihadın yok. Cihada giden insanlara çamur atıyorsun. Hiçbir yerde yoksun. Bir tane ifaden yok. Adliyede yoksun. Geçenlerde adliyeye düştü bir tane dostumun, bir abimin yolu. Nasıl sevinçli. Hep seni destekliyordum. En sonunda beni de çağırdılar diyor. 5816'ını onu da çağırmışlar. Oo, her safhada da yardım istiyor. Savcıya ne diyeceğim? Savcı böyle derse böyle yap diyorum. Hadi o öyle yaptı, böyle yaptı falan. Anlatıyordu duruyor, anlatıyordu duruyor. Hayırdır? Tiyatroyu izleyelim, tiyatro.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Ha bak şimdi bir de bu mevzu. Bu nerede var? Bana bir anlatır mısınız? Ben cahil olduğum için bilmiyorum. Bu bilenler bana anlatsınlar. Bu nerede var bu mevzu? Şimdi Musa'da mı var, İsa'da mı var? Peygamberimizde mi aleyhisselam, yoksa nerede var bu? Nerede var bu? Tarihte hangi dinde var bu? Da biz bunu aldık da her Aralık ayında hayırdır? Batı'ya yaranacağız. Biz yumuşağız. Biz DAEŞ değiliz. Ha biz IŞİD değiliz. Ha biz yumuşağız. Bak Celaleddin Rumi gel gel ne olursan ol gel. Halbuki onun da sözü değil biliyorsunuz. İranlı bir ondan 100-150 sene önce yaşamış. Bir şairin sözü o. Ha ondan dolayı yaranacağız diye İslam'da olmayan, hiç alakası olmayan bir şey her Aralık ayında böyle çekeceğiz. Sultanahmet'te orada lavuk koymuş içkiyi, içkiyi götürüyor. Orada çağırmış bir tane semazen ortada dönüyor. Turistler de izliyorlar. Fotoğraf selfie çekiyor seninle beraber. He ne o? Batı'ya yaranacağız. Turistlere sevimli görüneceğiz. İşletmeler parayı götürecekler diye falan. Her Aralık ayında bu. Şimdi Kur'an-ı Kerim Türkçe okutulunca problem oldu. He. Yani Kur'an-ı Kerim orada normal okutulsa problem yok. Burada bir şey yok.
Artık bazı şeyleri konuşmanın vakti gelmedi mi? Yani birilerinin gönlünü hoş edeceğiz diye böyle toplumda bilinen birileri rahatsız olacaklar, o ona cevap verecek falan diye. Hayırdır? Kul etemurullaha bidinikum buyuruyor Allahu Teala. Koymayacak mı bize bu? Allah'a din mi öğretiyorsunuz diyor. Kul etemurullaha bidinikum. Hucurat Suresi 16. ayet. Ya Allah mı size dini öğretecek, nasıl ibadet edeceğinizi, yoksa siz mi Allah'a öğreteceksiniz? Açık açık bunu soruyor Allah. Edep etmeyecek miyiz yani? Yok böyle. Sen namaz indirdin Rabbim. Evet, Peygamberin de sallallahu aleyhi ve sellem gösterdi. Biz de ehli sünnetiz ama he. Ya işte yani bu da yandan böyle bir idare ediyoruz yani arpamız kesilmesin diye. Utanmayacak mıyız artık? İtalyanlar Antalya'dan çıkartma yaptığında sizinle işbirliği yapmak istiyoruz diyen Konyalı Mevlevileri izliyoruz.
1932'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin tek parti Türkiye'sinde yaşanan Türkçe Kur'an skandalı 88 yıl sonra 2020 yılının İstanbul'unda tekrar sahnelendi.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Kur'an-ı Kerim'i 90 sene sonra Türkçe okutarak ve bunu sosyal medyadan övünerek ilan etmesi eşi benzeri görülmemiş bir rezalettir. Allahu Ekber yahut La ilahe illallah demeyi zul addedenler bu ibarelerin Türkçesini tercih ettiler.
Anma gecesindeki skandal bununla da bitmedi. Kadın ve erkek semazenler birlikte sahneye çıkarıldı. Murat Bardakçı yazısında bu yanlışa da değindi.
Semazenlerin ve mutrıp denen müzisyenlerin arasında kadınlar da vardı. Yani meydanda kadın erkek beraberdi ve üstüne üstlük Kur'an da Türkçe okundu.
Allah'ın adı.